Selamlar, alemlerin Rabbine şükürler olsun. Bugün de hayırda, takvada birikim yaptığımız, dosdoğru yaşamaya çalıştığımız bir günümüz. Fiiliyatı ile söylemi bir olan, her anını Kadir Gecesi bir gibi görmeye çalışan bir hayatımız var. Yüce Allah şahittir. Çok kısa bir ömrümüz var. Hızla akıp gidiyor. Günler hızla akıp gidiyor. İnsanın fıtratında olan bir gelişim halinde devam ediyoruz. Çocuk, genç, yetişkin, yaşlı artık Yüce Allah'ın takdir ettiği kadarıyla. Ama her günümüzü Kadir Gecesi, her anımızı Kadir Gecesi bereketiyle yaşamaya çalışıyoruz. Her şeyden önemlisi de Yüce Allah bizleri şah damarımızdan yakın her anımızı görüyor. Onu çok seviyoruz. Onun rızası için ibadetlerimizi yapıyoruz. Canı gönülden, içimizden gelerek ve hakkıyla eda ederek yapmaya çalışıyoruz. Tuttuğumuz oruç sadece aç kalma değil. Her şeyimizle tutuyoruz. Bütün bizlere verilen nimetlerin orucu olacak şekilde. Yine kıldığımız namaz da hakkıyla eda edilecek şekilde yapılıyor. Allah şahittir, inşallah bizlerden razı olur. Estaizu billah. İnnet dîne indallâhil İslam. Sadakallahu lezim. Şüphesiz hak din İslam'dır. Yüce Allah'ın katında hak din İslam'dır. İslamiyet herkesin dinidir. Kur'an-ı Kerim herkesin kitabıdır. Yeter ki okuyup anlayıp fiiliyatta yaşasın. Bakın hayatı boyunca her şeyi okuyor ama ne hikmetse Kur'an-ı Kerim okumaya gelince okumadım. Ama bin bir türlü de yorum yaparlar. Böyle cahiller var. Bakın herkes Arapçayı bilerek doğmuyor. Tabii ki biz ona saygı gösteriyoruz ama bir çabası olmalı insanın. Öğrenmek istemeli. Yüce Allah'ın kelamı nedir? Bizlere Yüce Allah neler söylemiş, neler emretmiş. Bunları anlamak çok güzel. Allah'a şükür biz bunları anlayıp yaşamaya çalışıyoruz. Onu anlamadan istediğini yap. Hiçbir anlamı yok. Yüce Allah'ın emrini, hükmünü yaşamak her şeyden önemlidir. Allah'ın izniyle biz her zaman Kur'an-ı Kerim'in izinden yaşayarak inşallah Yüce Rabbimizin en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.